Haydi bakalım.
Şu köyceğiz yolları, kaldır Ayşem kolları, kaldır Ayşem kolları. Bizim için yapılmış şu Molla'nın damları. Oldu mu Ayşem oldu mu, enişten camızları buldu mu? Bir kerecik öpmeyle gül benizin Ayşem soldu mu? Ay doğar aşmak ister, top zülüf yaşmak ister, top zülüf yaşmak ister. Şu benim deli gönlüm yâre kavuşmak ister. Oldu mu Ayşem oldu mu, enişten camızları buldu mu? Bir kerecik öpmeyle gül benizin Ayşem soldu mu?